Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen Üretimde Kadın Girişimciler Ödül Töreni'ne Edirne Valisi Ekrem Canalp, eşi Doktor Ayten Canalp, Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, İl Emniyet Müdürü Ali Kemal Kurt, ETSO Başkanı Recep Zıpkınkurt, Ticaret Borsası Başkanı Özay Öztürk, siyasi parti temsilcileri ile S T K temsilcileri katıldı.
Öncelikle yarışmamızın ödül törenine hepiniz hoş geldiniz, bizlere şeref verdiniz.
Edirne Valisi Ekrem Canalp ödül töreninde yaptığı konuşmada kadınların üretime katılarak istihdama katkı sağladıklarını belirterek, kazananlar aynı zamanda kazanmakla kalmadı, kazandırdı da. Çünkü sizler bu yarışmaya katılarak diğer kadınlarımıza da örnek olmayı başardınız. Sizler bir teşebbüste bulundunuz ve etrafınızdaki diğer kadınları da cesaretlendirdiniz. Yapmış olduğunuz bütün işlerde örnek olmaya, ilham vermeye devam ediniz. Hepinize teşekkür ediyorum dedi.
Bu yarışmada katılmış olan çok saygıdeğer e, hanımefendilerimize de kadınlarımıza da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Biraz sonra yarışmanın dereceye girenleri, ödül alanlar belli olacak. Ancak sizlerin şunu bilmesini istiyorum. Ödül alacak kişileri ben de sizlerle beraber, çoğunuzla beraber ben de burada öğrenmiş olacağım. Kim ödül alırsa alsın. Herkes, kazananlar aynı zamanda kazanmakla kalmadı, kazandırdı da. Çünkü sizler bu yarışmaya katılmak suretiyle diğer kadınlarımıza da örnek olmayı başardınız. Sizler bir teşebbüste bulundunuz. Böyle bir cesarette bulundunuz ve yanınızdaki, etrafınızdaki, köyünüzdeki, mahallenizdeki diğer kadınları da cesaretlendirmiş oldunuz. Yapmış olduğunuz bütün aktivitelerde örnek olmaya, ilham vermeye ve cesaret vermeye lütfen devam ediniz. Bu duygu ve düşüncelerle bu salonda bulunan herkesi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Alakayla karşılanan büyük destek gördük.
Vali Ekrem Canalp'in eşi Doktor Ayten Canalp de yarışmanın Edirne'nin her yerinden yoğun ilgi ve destek gördüğünü söyledi.
Bu süre zarfında kadınlarımız yaptıkları işleri, sevgili kadınlar, başarıya ulaşanlar yaptıkları işe gönülden inananlardır. İnandığınız yolda çalışmaya, üretmeye, bugünümüze ve geleceğimize ışık olmaya devam ediniz. Bizler dün olduğu gibi bugün de yarın da sizlerin yanında sizlerle birlikte olacağız. Şunu hiçbir zaman unutmayalım ki bizler birlikte olduğumuz zaman biriz, bütünüz, güçlüyüz. Emeklerinizin hayırlı, bereketli, yolunuzun her daim açık olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Törene videolu mesaj göndererek destek veren Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, yarışmaya katılan tüm girişimci kadınları tebrik etti.
Yanınızda ve arkanızda olduğumuzu hatırlatmak isterim.
Edirne Valiliği'nin koordinesinde ve hanımefendi Doktor Ayten Canalp'in öncülüğünde tamamı kadınlardan oluşan jüri üyelerinin yaptığı titiz değerlendirmenin ardından birinciliği yıpranmış mobilya ve aksesuarlara dönem ruhunu bozmadan yeniden hayat veren Fevziye Sakarya, ikinciliği Hafsa Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi kurucu üyesi Hülya Tuncer alırken, damla sulama yöntemiyle çeltik üretimi yapan çiftçi Arzu Güney üçüncü oldu.
Yarışmada ayrıca yaratıcılık ödülüne Sevilay Güler, jüri özel ödülüne Seher Tosun layık görülürken, Aycan Büyükçınar, Bahar Başkurt, Gülcan Yetim, Cemile Başkan ve Gülay Arı mansiyon ödülü aldı. ÜREKAD ödül töreni toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.